Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kuzenim ve kardeşim var. Hemen size bir merhaba deyin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bir kuzenimle dostluk maçı yapacağız. Kardeşim de olacak tabii ki ve kardeşim bir şey yazıyor <laughs> arkadaşlar. Hadi bakalım ne yazacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o yazılanların hepsini yapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen Emirhan da yazsın bakalım ne yazacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kardeşim de attı. Arkadaşlar lütfen bunları yapmanızı istiyorum. Lütfen yaparsanız ben çok mutlu olurum. Kardeşim de olur. Herkes olur inşallah. Hemen devam edelim. Hemen başlıyoruz.
Acaba kim kazanacak?
Harita.
Aynı yerde başladık.
Evet, birbirimize saldırmayalım.
Bence de. Şuraya gitti mi? Hayır, Şeli'nin yanıymış bura.
Kaç kaç trambolinden.
Kaçamıyorum.
Neyse Kral abi seni korur.
Kaç kaç kaç. Oh, kaçtım. Ya Allah.
Brock'un yanına girdin.
Ya arkada.
Öldürdüm onu.
Ben Emirhan izliyorum ben.
Hadi Emirhan.
Arkadaşlar Emirhan şu an o sanın, o video çekiyor sanın, öyle izleyin. Bakın Emirhan benden daha iyi oynuyor.
Oo.
Oo Emirhan. Nasıl oynayış şekilleri bunlar?
Coşuyorum.
Evet arkadaşlar, hem kuzenim de haritasını görmüş olursunuz böylece. Ve oraya ışınlandı. Emirhan hadi oradakilerin hepsini al. Evet, devam ediyor Emirhan. Çok iyi gidiyor Emirhan. Şu an ultisini bekliyor. Evet, attı.
Hızlıca doldu çünkü aksesuarımı kullandım.
Hadi bakalım nasıl gidiyorsun Emirhan? İyi gidiyor musun? Kötü mü gidiyorsun sence? Ay ne yapıyorsunuz? Birbirinize <laughs> niye vuruyorsunuz?
Evet. Vurduk.
Ay sen ne ara oraya gittin?
Gaza ölmeyeyim diye atlayıverdim.
Hayır, zehirleri uçtum.
Ya zehire niye uçuyorsun ya?
İkiniz kaldınız galiba. Evet, ikiniz kaldınız. Dövüşün. İkisi de öldü. <laughs> Ve arkadaşlar ilk ölen benim galiba. Evet, oyladım ben.
Kral abi kazandı.
Haritamı lütfen oylayın.
Oyladık zaten.
Ben çarpıya bastım.
Ben direkt evet'e bastım.
Hayır.
Tamam. Şimdi o zaman benim haritamda oynayalım bence.
Sonra
Evet arkadaşlar, hemen benim şu an haritamdayız. Bakalım bu haritayı sevecek misiniz? Herkes hazır mı?
hazır.
Kral abi, yani kuzenim.
Hazırım.
Hadi bakalım.
Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar bu harita çok zor.
Her yer çimen. O 3 tane enerji kutusu.
Ya bende bir tane var.
Bir tane.
Şu an...
Birbirimize saldıracak mıyız?
Saldıralım.
Tamam. O zaman ben ablamı öldürdüm bile.
Allah Emirhan hayır. Hayır. Emirhan lütfen bunu yapma ya.
Canım azdı, ondan kaçıverdim.
Benim de çok azdı. Emirhan ikimiz de ölecektik biliyor musun?
He.
Allah orada kapışma var.
Gel buraya.
Ben kaçacağım ya. Aynen ben saklanayım. Allah bu ne? Pem çıktı.
Ben Semih abimi arıyorum.
Emirhan şu Pem'i öldürsene. Seni izleyelim bak sen prosun. Ya da Kral abi öldürsün.
Semih abim öldürüyor şu an. Kovalıyor onu.
Yo.
Ama öldü o. Ölecek.
Aa öldü. Yo ölmedi. Ya şu an arkadaşlar Pem diye bir botu izliyoruz. Evet öldür onu, öldür öldür. Tamam. Hadi. Evet. Şu an Emirhan'ı izliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunu da direkt şey yap. Ay hayır birbirinize yapmayın. Neyse Kral abi izliyoruz. Evet sıra sıra herkesi izliyoruz arkadaşlar. Biz gene ölüyoruz ama. Ya ben öldüm. Şu an hesaplaşma. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay bu harita çok zor ama insan yarım saat arar.
<laughs> Aynen, bir de burada yakıncı daha iyi. Çünkü uzakçılar burada biri gelince yakıncı, sonra anında ölürler.
O zaman ben niye yakıncı seçmedim? Bundan yeni öğreniyorum çünkü.
Kendi haritandaki şeyi yeni öğreniyorsun.
Nerede bu adam? Ya, bot.
Bot yok.
Bence o zehirde ölüyor.
Hayır hayır, zehirde ölmez o. Akıllılık yapar. Aslında botlar akılsız da neyse. Burada olmalı. Burada değil, diğer tarafta o zaman.
Yok.
Diğer tarafta.
Kaçıyor bu.
Semih abim bir yere bakmayı unuttu. Oranın köşesine bakmıyor.
Yok burada da. Arkadaşlar yok.
Kaçıyor mu bu?
Evet.
<laughs> Çok komik oldu.
Bu ne ya?
Aa buldu. Bu ne? Poco'ymuş.
Özel gücünü at. Neyse.
Evet arkadaşlar ben gene kaybettim zaten.
Ben üçüncü oldum.
Evet hemen Emirhan'ın haritasında oynuyoruz. Evet arkadaşlar şu anda Emirhan'ın haritasına geldik. Bakalım sevecek miyiz? Hemen hazırlanalım. Emirhan da hazır. Herkes hazır. Hadi bakalım.
İyi yerden başladım ben. Oo, sen en iyi yerden başladın.
Ben.
Ha? Oranın içine girirsen enerjiler dolu.
Allah, bu ne?
Enerjileri doldurdum ben oraya.
Ya beni öldürme sen. Ah, beni öldürme. Ya Emirhan Allah aşkına ya.
<laughs>
Ya bu nasıl iş ya?
Beni öldürsün biri de göreyim.
Arkadaşlar şu anda Emirhan'ı kimse öldüremez ve en şanslı yerde başlamışken bile öldüm. Ultine kaç bence. Neyse.
Gerek yok. Özel gücüm daha dolmadı zaten.
Bakalım. Woohoo! Kral abi orada, bakalım kim ölecek? Bence ona sataşma. Arkadaşlar Emirhan'ın canını görüyor musunuz şu an? 11.400. Bayağı fazla. Emirhan ne yapıyorsun? <laughs>
Dönüyorum, arkadaş olalım diyorum.
Arkadaş olduk. Hadi.
Evet arkadaşlar bunu da söyleyeyim, bir daha daha önce de söylemiştim. Dönünce arkadaşlık isteği atmış oluyor gibi oluyorsunuz. Ya neden?
Bilerek ölüyorum.
Ölme arkadaşım, seni kurtaracağım. Ben öleyim.
Ya <laughs> evet arkadaşlar drama filmi izliyoruz şu anda.
Hayır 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 hayır.
Ve <laughs>
Hayır, ben öleceğim.
Sen öl sen.
Allah!
Ben öleyim ben.
Ben öleyim. Hayır.
Arkadaşlar şu an izlemiyorum.
Niye kızdın niye?
Ben ölecektim.
Şu an evet ikiniz de mi öldünüz?
Evet.
<laughs> Ya. Bu nasıl drama filmi ya? Arkadaşlar bir de normal oynayalım. Çıkalım hemen. Arkadaşlar hemen isteğimiz katılalım değil de herkes çıksın şu an.
Hayır çıkmayalım, biz sarı cennette oynayalım.
Evet arkadaşlar şu anda üçümüz ne oynayalım? Hemen siz şey yapın. Arayan Folye. Bu ne ya? Öyle isim mi olur?
Evet. Ne oynayalım?
Ben söyledim. Bull Frank Shelly.
Tamam ben yakıcı seçeyim burada. Ay arkadaşlar <laughs> kuzenim hattan koptu. Evet arkadaşlar şu an kuzenimi de yeniden buraya getirdim. Yani konuşarak şu an uzaktalar çünkü.
Bull Frank Shelly haritasını seçelim.
Evet hemen yakıncı seçiyorum. Jack'i seçeceğim.
Bu sefer kazanacağım.
Ödül avı, ödül avı. Bence ödül avı iyidir.
Ben ne alayım?
Ben şeye bakamıyorum. Ha bakabildim.
Ben aldım.
Bull Frank Shelly haritası.
Hadi ödül avı deyin. Kral abi.
Bull Frank Shelly haritasını seçelim bence.
Bilmem.
Neyse. Bu da olur.
Tamam, bunu da oynayalım o zaman.
Savaşçı. Ceyda. Şurada. Evet arkadaşlar, Roblox aklıma geldi birden.
Hı?
Ay Roblox, ben seviyorum Roblox'u. Hadi bak.
Aklıma Dance Off geldi.
Ay.
Dance off. Unuttum ben onu.
Evet arkadaşlar, biz öyle oyunlar oynuyoruz. Çok güzel bir oyun aslında Dance Off.
Evet.
Ben çok seviyorum. Bence bir daha oynayabiliriz.
Evet. Benim tabletim de yeni artık.
Evet.
O da çok yavaş olmuyorum.
Ben zenciydim.
Ben artık şey yapacağım. Şeyimden oynayacağım.
Mix.
Tabletten oynayacağım Dance Off'u. Bir deneyeceğim yani.
Ha.
Değişiklik olsun.
Ben bilgisayardan oynayacağım. Aa.
Arkadaşlar bir dahaki videomuz Dance Off olabilir. Şu an aklıma o geldi çünkü canım çok istedi. <laughs> Ama Brawl Stars'ta Roblox ne alaka? Şu an Brawl Stars oynarken Roblox diyoruz. Değişik.
Evet.
Beraberlik olmasını da istemiyorum açıkçası. Yani biz kazanalım istiyorum. Ama kaybedince arkadaşlar kupa çok kaybediyorum. Çok da istemem kaybetmek. Ve arkadaşlar hep kaybettim bu videoda da. <laughs> Hep.
Evet arkadaşlar. Geliyorum.
Bakalım. Arkadaşlar bence bu video eğlenceli oldu. Ben çok sevdim. Yani kendim çektiğim videoyu çok sevdim.
Zaten sevmen gerek.
Evet, sevmem gerek ama bazen sevmem.
Arkadaşlar like atın.
Evet arkadaşlar ve kim öldü, kim öldü? Ya kaçmayın ya.
Özel gücümü sonra kullanmam gerektiğini bilmeliydim.
Emirhan.
Biliyordum zaten.
Ve son. Hadi hadi hadi. Ve kaybettik. Sorun değil arkadaşlar.
Ve kaybettim gücü.
Sorun değil.
Oo, çok güzel bir tane şey tamamladım.
Evet arkadaşlar kaybetmiş olabiliriz ama umudumuzu tabii ki de kaybetmiyoruz.
Evet arkadaşlar. Sandık açıyorum.
Ya kutu mu açıyorsun?
Evet.
Tamam.
Lütfen dua edin.
Hadi çıksın bir karakter de göster bize. Arkadaşlar bekliyoruz şu an.
Çıkmıyor arkadaşlar. 84 altın diyor.
Evet.
Çıkmadı arkadaşlar.
<laughs> Keşke çıksaydı da.
Ya tam da dua etmiştim ya. Gerçek.
Neyse arkadaşlar bu videomuzu burada bitireceğim. Ama arkadaşlar ilk önce kulübümüzü gösteriyorum arkadaşlar. Buradan Super Gamers'a gelebilirsiniz. Sizi bekliyoruz arkadaşlar. Yani gelmenizi isteriz. Hemen buradan ismimize gösterdik. Ve arkadaşlar lütfen arkadaşlar Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bildirimleri de açın. Bunu çok istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın hemen bunları okuyun okuyun okuyun. Ve bunları yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ara sıra kuzenim de video atacak bu kanala. Haberiniz olsun. Bu kanala atacak ama. Kendisi bu kanala atacak. Biz de atacağız tabii ki. Biz her gün atmayı da unutmayacağız ama ara sıra dinleniyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben biraz atabilirim. Savaş oyun videoları atacağım internet savaşında. Ki ben şu an internetin olmadığı bir yerdeyim. Zor internet savaşı yapıyorum.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, artık videomuzu burada bitireceğim. Ama arkadaşlar bir dahaki videolarımızı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik herkese görüşürüz diyoruz arkadaşlar. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.